Herkese merhaba. Pod-Stop Podcast olarak bu hafta sonu Intercity İstanbul Park'tan yayın yapıyoruz. Ee, her zaman olduğu gibi Halil ve ben Burak sizlerle beraberiz. Halil, e, Intercity İstanbul Park'ta ilk günde ilk antrenman seanslarını geride bıraktık. Ee, ilk izlenimleri neler oldu burada?
Burada olmak çok keyif verici. Ben de ilk defa e, bir yarış hafta sonunu pistten takip edeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Araçları canlı görmek, onların seslerini duymak gerçekten insanı çok farklı hissettiriyor. E, burada olduğum için çok mutluyum.
İlk antrenman seansları geride kaldı. Lewis Hamilton ilk sırada yer aldı. Arkasında Max Verstappen ve Charles Leclerc olarak bir sıralama oluştu. Mercedes, Red Bull, Ferrari olarak. Ee, ilk antrenman seansları genel olarak sürücülerin ve pilotların performanslarını, takımların nasıl buldun, nasıl değerlendirdin?
E, Formula bir takipçilerinin bildiği gibi ilk, ilk antrenman seanslarında çok fazla e, yakıt yükleri çok farklılık gösterebiliyor. Ama yanlış hatırlamıyorsam Hamilton bir yirmi dörtlerde turlamıştı. Bakalım öğleden sonra biraz daha sıralamalara benzer e, yakın tur süreleri du- göreceğiz diye düşünüyorum.
Lewis Hamilton da e, I C U değişikliğinden dolayı on sıra grid cezası almış oldu. O yüzden antrenman seanslarında muhtemelen hem cumartesi için hem de pazar için farklı ayar setlerini denemeye devam edecektir diye düşünüyoruz ikinci antrenmanlarda.
Kesinlikle cumartesi gününü muhtemelen tamamen yarış ayarları ile ilgili e, setuplar deneyerek geçirecektir. E, aynı zamanda da Ferrari sürücüsü Carlos Sainz da bildiğiniz gibi e, yarışa son sıradan başlıyor. O açıdan da farklı bir e, hikaye görebiliriz Ferrari e, pilotundan.
Burada istersen birazcık da pistle ilgili gözlemlerimizi paylaşalım. Ee, öncelikle sabah saatlerinde çok ciddi bir trafikle karşı karşıya kaldık. Ee, bu trafikle karşılaşmamak için tüm e, bilet alan seyircilerin mutlaka piste erken gelmelerini öneriyoruz. Pistin içerisine girdikten sonra ise Intercity İstanbul Park yönetimi çok iyi bir organizasyon sergilemişler. E, iç otopark biletiniz varsa araçlarınızı otoparka park edip daha sonrasında da e, buradaki ücretsiz shuttle servisleriyle istediğiniz tribünün önünde e, inebiliyorsunuz ve tribünlere kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bunun haricinde bizim e, fan zona ve diğer tribünleri ziyaret etme şansımız oldu. Genel olarak pistle ilgili gözlemlerin nasıldı Halil?
E, pistle ilgili gözlemlerimden ziyade biraz da hava koşulları ile ilgili bilgi vermek isterim. Sen zaten güzel şeyler belirttin. E, üstünüze gelirken mont gibi şeyler giymek isteyebilirsiniz çünkü serin, serin bir hava var. Fakat hafta içinde bahsedilen yağmur beklentisi şu anda çok fazla görünmüyor. Genel olarak seansları kuru zeminde izleyeceğiz. Bu da bizim için sevindirici haber. E, Fanzone'da da çeşitli etkinlikler var. Orada da keyif alabilirsiniz. Tabii pandemi koşullarına biraz dikkat etmek gerekebilir diye düşünüyorum.
Fanzone'daki etkinlikler gerçekten çok keyifli. Epey de bir sıra beklemek gerekiyor. Çünkü seanslar biter bitmez tüm seyirciler fanzone'lara doğru akın ettiler. O yüzden bu da aklınızda olsun derim. Ee, antrenman seansları arasında Intercity İstanbul Park'ta farklı destek serileri yapılıyor. Ee, Intercity E, Cup şeklinde Silver Cup, Gold Cup, Platinum Cup gibi etkinlikler var. Dolayısıyla tribünde kaldığınız süre boyunca burada farklı etkinlikleri izleyip e, dev ekranlardan da hem yarışla ilgili hem de etkinliklerle ilgili görüntüleri takip edebilirsiniz. Biz de şimdi yavaştan ikinci antrenman seansı için hazırlıklarımıza başlayacağız. Antrenman seanslarından sonra ve yine cumartesi ve pazar günleri e, buradan mümkün olduğunca yayın yapmaya çalışacağız. E, ilerleyen yayınlarımızda görüşmek üzere diliyoruz. Hoşça kalın.